Gerçekten önemli bir dönemeçten geçiyoruz. Bizler açısından değişim ve dönüşümün kaçınılmaz olduğu bir süreci yaşıyoruz. Elbette ki bizim mücadelemiz şahıslarla ilgili değil. Kürt halkının geleceği, demokrasiye inananların geleceği ve demokratik bir gelecek için mücadele ediyoruz ve seçimimizi ona göre yapıyoruz. Tabii ki son dönemde milliyetçi tartışmalar ister istemez halkımızda bir kırgınlık yarattı. Onun farkındayız. Ve buradan özellikle halkımıza, gençlerimize şu mesajı vermek istiyorum. Sakın oyuna gelmeyin. Protesto etmeniz, sandık başına gitmemeniz durumunda Erdoğan'ın ve iktidarın değirmenine su taşımış olacaksınız. Bu bilinçle aslında hareket etmeniz lazım. Evet, önümüzde iki seçenek var. Biraz önce Sayın Eş Genel Başkanımızın ifade ettiği gibi ırkçılığı, faşizmi, totaliter bir rejimi, tekçi bir anlayışı Türkiye'de egemen kılmak isteyen bir anlayış. Ama bunun karşısında en azından halkımızın nefes alabileceği demokratik bir ortam konusunda güven veren veya hukukun üstünlüğünü esas alan farklı bir yaklaşım var. Biz bu iki seçenekten birini tercih etmek zorundayız. Evet de bizim tercihimiz demokrasiden yana olacak, insan haklarından yana olacak. Kürt halkının özgür geleceğini belirleme konusundaki mücadelemizin yanında olacak. Biz bu mücadeleyi ne şahıslar için yapıyoruz, ne farklı isimler için yapıyoruz. Mücadeleyi yıllardan beri sürdürdüğümüz mücadele demokratik bir gelecek için, halkların ortak demokratik değerlerde buluşması için, halkımızın özgürlüğe ve demokrasiye kavuşması için mücadele veriyoruz. İşte önümüzde bu iki seçenekten birini tercih etmek zorunluluğuyla karşı karşıyayız. Bunun bilinciyle hareket etmemiz lazım. Tabii ki bugüne kadar bütün arkadaşlarımız, eş genel başkanlarımız, arkadaşlarımız mitinglerde, konuşmalarında, yaptıkları toplantılarda her türlü değerlendirmeyi halkımızın önüne sundu. Bizler bu durumda elbette ki tercihimizi demokrasiden yana kullanacağız. Biz de inanıyoruz ve biliyoruz ki bugün Türkiye'de her sorun bir günde iki günde çözülmeyecek. Hatta beklentilerimize yanıt verecek bir süreç bile başlamayabilir. Yani Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı seçilmesine rağmen birçok taleplerimiz yine gündeme gelecek. İnandığımız yoldan Düşüncelerimizi, fikirlerimizi ve mücadelemizi yine yürüteceğiz. Ama bugün başından beri söylemek istediğim şu: sevgili halkımız, iki seçenekle karşı karşıyasınız. Ya faşizme destek vereceğiz veyahut onun karşısında yer alan en azından Türkiye'nin, halkımızın nefes alabileceği bir süreci yaşatacak birilerine destek vermek durumundayız. Elbette ki iki seçenekten biri, biri Erdoğan, biri Kılıçdaroğlu. Tercihimiz elbette Kılıçdaroğlu'ndan yana olacaktır. Bu nedenle özellikle son dönemlerde özellikle milliyetçi söylemlerin sonucunda halkımızda bir kırgınlık olduğunu görüyoruz. Aynı kırgınlığı biz de yaşıyoruz kendi içimizde. Ama oyuna gelmemek lazım ve gerçekten bu seçimde bir bütün olarak sandık başında olmamız lazım. Sandık başına gitmek de yetmiyor. Sandıklarla beraber seçim kuruluna gidinceye kadar müşahitlerimiz, arkadaşlarımız sandıkları seçim kuruluna götürünceye kadar oradan ayrılmamaları gerektiğini ifade etmek istiyorum.